Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Pandalu ile beraberiz. Biliyor musunuz, Pandalu'ya çok güzel oyuncaklar geldi. Bakın hepsini tek tek göstereceğim şimdi size. Bak kedi nasıl zıplıyor. Tavşancım havuza girer misin? Atlayacak şimdi oradan. Bakın böyle bir jöle geldi. İçine girebiliyorsunuz. Böyle bir içecek makinesi geldi. Jölenin içine bakın. Gel kedicik gel bunu dene. Ay bu yıldız gidiyor. Bunları topluyoruz yoksa gidiyorlar biliyorsunuz. Dene bebeğim bunu. Ne güzel sesler duyuyorsunuz değil mi? Ben şu havuzu çok beğendim. Pandalu neredesin? Bir de jöleyi. Jöleye bayıldım zaten. Arabasını gördünüz mü? Dondurma arabasını. Bakın şimdi ne olacak? Bakın iyi izleyin. Dondurmayı yedi. Resmen buz tuttu. <laughs> Çok soğuktu tavşancık. Kırdı ama buzları sonra. Kedi de çok tatlı. Rakun gidiyor şeyle oynuyor, kuşla. Aa yeni oyuncak. Aa bu bir duş kabini. Gel deneyelim gel. Oh, sıcak bir banyo yapıyor. Eminim çok rahatlayacaktır. Banyo yapmak çünkü çok rahatlatır. Sallanan ata binmiş kedicik de. İçeceğini içti Pandalu. Kola içme tamam mı panda? Kola zararlı. Kuşla dans ediyor şimdi. Rakun da harika bir müzik çalıyor. Ay şu yıldızları hemen toplamalıyım. Bakın yakından izleyin. Kedicik de hemen tavşanın yanına gitti. Aman kuşun yanına gitti. Yanlış söyledim. Orada dans etmeyi çok seviyorlar.
Bak bak kedi nasıl havuza atlayacak bakın. Hop, bir sürü su sıçradı. Tavşan da jölenin içine düşecek. <laughs> Hepsini ye bence jölenin. Oh. Başka yıldız var mı? Gözümüzden kaçmasın. Bak bir tane de burada var. Bir tane de şimdi kediden geldi. Aa, yeni bir tane şey açılmış. Bu ne? Hamster'a benziyor. Yok, köpek bu, köpek. Hoş geldin köpek. Mor bir köpek. Hiç mor köpek görmemiştim daha önce. Hoş geldin. Bakalım diğeri yirmi beşe alınıyor. Diğeri bir tilki. Fil çok güzel arkadaşlar. En sonunda da unicorn var. Bu yıldızları hemen toplayalım. Oh, bir sürü yıldız geliyor. Yeni oyuncaklar açılacak şimdi. Pandalu da ızgara yaptı orada. Brokoli ızgara yaptı. Sağlıklı besleniyor. Yeni oyuncaklarımız gerçekten harika. Rakun biraz da trambolinde zıpla, boyun uzasın. Trambolinde zıplamak boyu uzatır arkadaşlar. Hem de çok eğlencelidir. Bir tane de burada yıldız var, bir tane de burada var. Ne kadar çok arkadaş oldu Pandalu'nun. Pıtır pıtır geziyorlar her yerde. Oh! Ne güzel müzikler, ne güzel şarkılar. Tam on tane de elmasımız oldu. on beş elmas daha lazım. Bir tane daha geldi, on dört elmas lazım. Ne kadar çok yıldızımız birikti. Son bir tane daha gelirse yirmi üç seviye olacağız ve ne alacağız? Ayna alacağız. İşte. Aa yok, bir tane daha lazımmış. Hadi. İşte geldi. Aynamız da geldi. Buraya koyacağım. Nasıl acaba kendilerini inceliyorlar? Gel bir bakalım tavşan. Aa, nasıl bakıyor kendine? <laughs> Bir daha bak bakayım. Dilini çıkartıyor kendi kendine aynada.
Kedi de şapka deniyor aşağıda. Oh, elmas verdi köpek bize. Elmas yeni arkadaşlar için çok gerekli. Ay, yıldız gidiyor. Göremedik onu. Kaçıyordu az daha yıldız. Birbirinden güzel yeni oyuncaklarımız var. <laughs> Pıtır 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 tırmanıyorlar. Pıtır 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 geri iniyorlar. Evimiz kocaman oldu. Rengarenk eşyalarımız var. Yıldızları topluyorum. Burada da yıldız var. Burada da yıldız var. Burada da var. yirmi dört seviye olmamıza çok az kaldı. Bakın nasıl kedi gol attı. Gördünüz mü kedinin attığı golü? Oh, köpek banyoya geçti. Burada biri jölenin içine düşmüş. Pıt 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 çıkmaya çalışıyor. Çıktı işte. <laughs> Bak kedi nasıl hop atladı suyun içine. Gerçekten eğlenceli olmalı. Ay, buradaki yıldız kayboluyordu az daha. yirmi dört olmamıza çok az kaldı. Eskiden daha hızlı seviye atlayabiliyorduk ama artık o kadar hızlı atlayamıyoruz. Çok yıldız gerekiyor artık. Eskiden hemen atlıyorduk pıt pıt pıt. Elmas geldi. Elmas çok işimize yarayacak arkadaşlar. Çünkü tilkiyi almak istiyoruz. Bir yıldız da toplayalım. Görüyorsunuz minnacık kaldı yirmi dört olmaya.
Evet, yirmi dört oldu. Sallanan koltuk geldi. Ya hemen biriniz deneyebilir misiniz acaba? Tavşan, seni götüreyim mi? Bir dene bakalım nasıl bir şeymiş bu. Orada gazete okuyor. Biliyorsunuz zaten tavşan gazete ve kitap okumayı çok seviyor. Tam ona göre bir yer oldu. Oh, bir tanesi de elmas getirmiş. on beş elmas oldu. on elmas daha geldiği zaman tilkiyi alacağız. Oh, bir elmas daha. Kaldı dokuz elmas. Bir tane daha geldi. Kaldı sekiz elmas. Kedicim ne güzel sen bateri çalıyorsun öyle. Oh. Yıldızların hepsini topladım. Şurası neden boş? Neden orada oyuncak yok? Yeni gelen oyuncağı oraya koyacağım. Ne gelecekmiş? Ha, bir buzdolabı gelecekmiş. Tamam, oraya koyacağım onu. Buzdolabının içinde neler var acaba? Sevdikleri yemekler vardır umarım. <laughs> Çok güzel oyunlar oynuyorlar. Evet, yıldızlar gittikçe artıyor. Bakın. Oo, bir elmas daha gelmiş. on dokuz elmas olmuş. Sadece altı tane gerekiyor artık. İşte bir tane daha geldi. Sadece beş tane gerekiyor. İşte bir tane daha, dört kaldı. Oh, üç kaldı. Çok hızlı ilerledik. Yıldızlara bakın. Aferin tavşan, senin boyun uzayacak.
Of, yirmi üç oldu. İki tane daha sadece elmas istiyorum. Ve buzdolabını almayı çok istiyorum. yirmi beş olmam lazım onun için. Hadi iki elmas daha yok mu getiren? Seviye yirmi beş olmak üzereyiz bakın. İşte bir elmas geldi. Son bir elmasımız kaldı. Bu yıldızı da aldık mı? İşte yirmi beş olduk ve buzdolabı açıldı. Şuradaki boş yere koyacağım. Harika, kıpkırmızı bir buzdolabımız var artık. Tavşan dener misin? İçinde neler var? Bakalım. Oo, bir sürü şey vardı. Bir daha açar mısın dolabı? Bakın etler, peynirler, dondurmalar. Harika. İşte elmas gelmiş. Bakın tilkiyi alıyorum. Hoş geldin tilki. Merhaba. Arkadaşlar, harika bir gündü. Hem yeni oyuncaklar aldık hem yeni arkadaş geldi. Çok eğlenceliydi. Hala da elmas gelmeye devam ediyor. Eğer videomu beğendiyseniz videoma bir tane beğeni atın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize de iyi bakın. Bay bay.